Afra hakkında sosyal medyada bomba bir haber gündeme oturdu. Türk dizi dünyasının sevilen ismi Afra hakkında Alfa Dergisi tarafından yayınlanan özel bir haber sosyal medyada geniş yankı uyandırdı. Haberde Afra ve ünlü oyuncu Engin Akyürek'in şu anda birlikte yeni bir film projesinde yer aldığı belirtildi. Dergi bu filmi güzel ve merakla beklenen bir yapım olarak tanımladı. Bu film Afra ile Engin'in ilk ortak projesi olacak ve hayranları bu ikiliyi ilk kez birlikte izlemek için sabırsızlanıyor. Ancak haber sadece projeyle sınırlı kalmadı. Alfa dergisi, ikilinin arasındaki ilişkinin profesyonel olmaktan öteye geçtiğini ve aralarında bir aşk başladığını öne sürdü. Hatta dergi, Engin ile Afra'nın artık sadece partner değil, gerçek hayatta da bir çift olduklarını iddia etti. Bu iddialara ise Mert Ramazan Demir'den dikkat çeken bir yanıt geldi. Daha önce adı Afra ile anılan Mert, kısa ama net konuştu. Afra bu konuyla ilgili herhangi bir şey paylaşmadığı sürece bu tür haberlere önem vermiyorum. Şimdilik ne Afra ne de Engin bu söylentilere resmi bir açıklama yaptı. Gözler şimdi taraflardan gelecek olası bir açıklamada.